Evet, selamlar dostlar. Bugün DLC'nin bir diğer ülkesi olan Kongo ile oynayacağız. Şimdi geçmiş videolardan da yaşamış olduğum bazı problemlere dayanarak şunu sizler de görebilirsiniz ki çok çile çekiyoruz. Ama en nihayetinde bir başarım almaya çalışıyoruz. Fakat şu anda bir başarım alma gibi derdimiz söz konusu değil. O yüzden Iron Man mod oynamayacağım. Ki rahatça save'lere geri dönebileyim patladığımızda. Evet. Şu anda iki tane bizim birliğimiz, iki tane de Belçika birliği var ülkemizde. Bir fabrika. Okey. Daha fazlasını basalım o zaman. İlk fokusumuz olan National Committee for Liberation. Özgürlük için Ulusal Komite. Hadi bakalım. Araştırmalarımız da bu şekilde olacak. Yani bu ülkeyle deniz çıkarması yapamayacağımız için mecbur paraşütle indirme yapmamız gerekecek. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım, deneyelim. Oynamadım ama bir yol var, o yola gideceğim. O yol en çok merak ettiğim yol. Bakalım belki başarılı olabiliriz. Fabrika <laughs> çalışmıyor. Çok iyi. Belçika Kongosu. Bu Belçika Kongosu da çok değişik. Hatta mesela şöyle, bu kolonizm amacıyla Kral 2. Leopold burada dünyanın soykırımını yapıyor. Mesela Hitler 6 milyon Yahudi'yi yakmış sözde. Belgelenen bu. Sözde derken kastım o. Hani belki belgelenmeyen de vardır. 6 milyon insanın katlinden sorumlu Hitler. Bu 2. Leopold 10 milyon insan öldürmüş ama hala da Hitler'le aynı seviyede tutulmuyor. Yani bir savaş suçlusu olarak vesaire gösterilmiyor. Bildiğin insanlığı yok etmiş ya. 10 milyon Afrikalıyı öldürmüş. Kollarını kesmiş vesaire. İşte bu da Avrupalıların iki yüzlülüğünü gösteriyor aslında. Ki bu isim de oradan geliyor. Leopoldville. Biz katliam diye onlara göstereceğiz. Aa, Ruanda'da şöyle bir şey var. Ruandan separatizm. Kardeşim ne gerek ayrılıkçılığa? Burada da Burundi separatizm. Ama burada su var. Tanganyika. O Afrika kıtasını hiç bilmem. Afrika kıtasındaki harekatlarla ilgili bildiğim de şu Etiyopya'daki Mogadishu harekatı. Kara Şahin düşüyor. Secure Germany diyeceğiz burada. Hatta buraya yanlış bilmiyorsam bu Mogadishu operasyonunda Birleşmiş Milletler Komutanı olarak çevik biri gönderiyorlar. Oh, First Public. Spiritlerimiz kötü. Bu focus bitti. Şimdi Slander the Colonial Authorities'e gideceğiz. The German Reich decided to aid us. Yardım edecekmiş. Çok iyi. Bravo. Almanları tebrik ediyoruz. Yani ileri görüşler. İç savaşta ben var ekonomiye geçerim diyorum. O yüzden politik puanı olabildiğince biriktireceğim. Öyle iç savaşı başlatalım hadi bakayım. Ülkenin istikrarı da yok. Bok gibi. Zaten sadece %20 National Spirit'ler vasıtasıyla debuff yiyoruz. İspanya ne alaka bize ya? Gel hadi bakayım. Gel şurada toprakları var değil mi? Evet. Yuhi Musunga. Oğlum Gus'a benziyor lan. I am the Gus. Özellikle Gus'ın şeydeki haline benziyor. Şu Star Wars Mandalorian'daki. Ha, şimdi Fox'lar açıldı arkadaşlar. Önce şuna gideyim. 7 piyade batalyonu olan bir tane piyade kazanayım. Ha, var ekonomiye hala geçemiyor muyum? O zaman ne yapalım biliyor musun dayı? Politik puan vereniniz var mı şöyle hayvan gibi? Yok. Yani var da ben şu abiyi alacağım ya. Limited Conscription. 3 fabrika olduk. 3 savaş çıkınca daha çok fabrika. He?
<laughs> Daha doğrusu ülkedeki fabrikayı kullanabilir olduk. Şu beyefendiyi alalım. Maraşlı olarak kimseye atayamıyoruz şu an ama. Hemen rush down. Ulan asker verin lan, durum kötü valla. Oo, iki sivil. Şunu alalım. Şurada efsane bir paket gelecek şimdi. Çabuk lan, gireceğiz ha valla. Girdik. Hadi lan, savaş bitecek. Bitmesi gerek. Tamam. Çok iyi. Savaşmadık bile lan. Boş topraklara yürüdüm sadece. <laughs> Çok iyi. Şu anti kolonist gitti tabii. O çok iyi oldu. Ha, hadi bakalım. Şimdi iki tane event geldi. Biri Rwanda devrimi. Bir de Burundi. Yani şu ismini <laughs> söyleyemediğim. Bunların ikisine de savaş ilan edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak şimdi yine bunları da kekledik. Bunları da taktiği yiyeceğiz şimdi. Oha, sıfır stability mi? Ne? O biraz çok ya. O, şuradan iki militer alalım da. Çok iyi. Burundi paketingen. Tamamdır. Rwanda da gitti. Kardeşim şöyle başkent etrafına gelin de. Ha, aynı zamanda bu çok iyi. Şu katliamcı dümbüklerin ismini sileceğiz şimdi. Mesela Leopold Villa falan gidecek. Şeylerin ismi değişti şimdi. Hadi bakayım. Ne oldu? Kinshasa. Kisangani. Raduna Gadun. <laughs> Bu tarz şeyler söylediğimde aklıma hep şey geliyor. Assassin's Creed 3'te Connor'ın Kızılderili ismi var ya, Raduna Gadun. O annesi mi, büyük annesi mi ne bağırıyor ya. Raduna Gadun. Agadingo. Oo, Invisible Roof'u kaldıracak. Bu çok iyi. Buna gidebiliriz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir an önce ona gidelim ya. Şu şekilde sağlam bir ordu yapalım. 36 tüfeğini yeni araştırdık tabii. O biraz yani gelişiyor kardeşim, ülke gelişiyor. Çok iyi. Şimdi buradan da %10 research speed geliyor ama bunlar modify'liyor. Daha sonra kaldıracağız. Biz olabildiğince hızlı bir şekilde hemen kaldıralım şu debuff'ı. Var ya, burayı manyak bir ülke yapacağım. Manyak. O değil de bize şey gelmedi ya. Buradan focus mu gitmemiz gerekiyordu? Event gelmesi gerekiyordu normalde bize. Gideceğimiz yolu seçmemiz gerekiyordu da. Bakalım, bekleyeceğiz biraz. Çok iyi. Shattered Roof'u da tamamladık. Böylelikle o debuff'ımız gitmiş oldu. Bu ne? Uncontrollably Was Nation. Oha, o neymiş ya? Onu da düzeltmemiz gerekecek tabi. Onu hangi düzeltiyor peki? 0.50 kazanıyoruz günde ya. Vay anam vay. Şunu partial'a geçireceğim de ya da bekleyelim ya. Şu beyefendiyi alalım. Şimdi şu Assembly Regency Council Focus'una gidiyoruz. Galiba bu focus vasıtasıyla açılması gerek o bahsettiğim yolların. Event olarak geliyor, gideceğin yolu seçiyorsun. Bakalım o sırada şu ülkenin debuff'larını kaldırmaya da gidelim biz bir. Heh tamam, şu an geldi. Biz buna hayır diyeceğiz. Başka birine ihtiyacımız var. Şu Assembly Regency Council, bu focus'a gitmemiz gerekiyormuş. Sizin de aklınızda bulunsun. Bak şu hayır, bunu da istemiyoruz. Bu değil. Bu hiç değil. Oha, bunlar ne güzel şirketler böyle ya. O yuh, bu ne? Bu çok iyi. Malango. Bu hiç değil. Bunlar hep ezber. Bunlar hep biliniyor. <laughs> Bana yeni bir şey lazım. Bu nasıl advisor ya? Jesus Christ Special Envoy. Bunlar manyak mı ya? Bana peygamberliğini mi ilan etmiş? İsa'nın özel elçisi ne demek ya? <laughs> Manyaklar ya bunlar. Focus bitti lan, gidecek kalmadı focus. Şunlara gidelim bari. Nitvera Burundi. Bu hiç değil. Klan abi Bu kesinlikle olmaz. Bunlar hep bilindik. Oo, kesinlikle. Ve Pro German Mivami. <laughs> Kingdom of Müteferrika. Mittelafrika Corps. İbrahim Müteferrika. Ben bu Mittelafrika'yı her okuduğumda aklıma İbrahim Müteferrika geliyor. Şimdi arkadaşlar biz şu anda bir focus yapıyoruz ama bu focus bitince devam edeceğiz diğer yollardan. Şu an yeni yollar açıldı tabi. Var ekonomiye geçtim hemen. Hops çıktık. 6 sivilin 4'ünü kullanıyoruz artık. Çok iyi. Kendimi bakan olarak da atayabilirim aynı zamanda. We don't need something like that, right? Şu da çok iyi. Non-core manpower, resource gain efficiency ve consumer goods indirimi. Diğerleri politik anlamda bizi bazı yönlere götürmek mecburiyetine kaldığı için tercih etmiyorum. Şimdi burada Nazilerin götünü yalayabiliriz ya da öyle demeyelim ya da. Burada Nazilere yanlayabiliriz ama ben monarkistleri çağıracağım. Çünkü protektorat oluyoruz burada. Puppet. Ama burada ise kendi başımıza bir devlet oluyoruz. Bu daha iyi. Çok daha iyi hem de. Bunu da 10 bit yapalım. Koloni yönetmeliği. Hadi bakayım. Şimdi bu Paul von Lettow-Vorbeck. Çok iyi. Bu beyefendi Almanların Birinci Dünya Harbi'nden önce Kaiser Almanya'sının, İmparatorluk Almanya'sının Afrika'daki ordularını yöneten isim. Kendisinin lakabı Lion of Africa, Afrika Aslanı. Gerçekten de başarılı bir Alman generali. Böyle deyince biraz Enver Paşa gibi durmuş oldum ama gerçekten de başarılı bir isim yani. Oo, Improve Expert. Mükemmel bir trait'tir bu. Afrika'nın Prusya'sı. Yepare. Alman usulü koloni yönetimi mi? <laughs> Şimdi şu sağa sola claimler alacağız. Claimler aldıktan sonra şunlara da bir de bir katılım sağlayacağız. Improve docking right yapalım bir. Ha, Polonya reddetti ultimatomu. Şimdi İtalya savaşa girer girmez ben de savaşa gireceğim Axis tarafında ve Afrika'yı clearlayacağım kendim için. Hatta kim bilir belki daha sonrasında eğer benim yerimi, benim topraklarımı alırsa İtalya giderim, belki çıkarma atarım. Buradan tren verin lan. Heh, trenimiz yok oğlum. Ekonomist, o çok iyi bu. Şunu alalım. Şimdi şuradaki fokuslara devam edelim. Bunlar orduya falan buff verecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları alalım. 4 tane paraşütçüyle düştük. İşleri boş şu an için ama. Ulan ajanlık bile kuramıyoruz. O kadar az sivilimiz ya. Oha! Tüm bunlara benim var golüm mü var? Kendime niye var ya? X2 Join Faction yapmadan önce bir saniye, bir saniye. Şu general sadece bir sınırları korusun bakayım. Şuradaki sınırları korumasa da olur. Sayın Almanya, katılalım kardeşim bize sizin faction'ınıza. Arkadaşlar bu lanet çölde bize GBD gider. Başka da bir halt gitmez yani, kusura bakmayın ama buranın olayı budur yani güzel dostlar. Allah dayagın gen. Bu ne oğlum? Paket içindeki İngiliz birliğini öldüremiyoruz. Abi ilk sen vur kardeşim. Sonra siz vurun. River Crossing debuff'ı almayız böylelikle. Diğerleri alıyor. Neyse çok da yapacağımız bir şey yok ha. İtalya'cığım sen neden savaşa gelmiyorsun acaba? Ya bu İtalyanlar var ya. Abi Afrika cephesi zoom gerektiriyor. Şansa bak bizim scroll bozuk. <laughs> Ya Sayın Almanya biz burada kapitül olacağız galiba. Ya kimle savaştasınız? Ulan geldim ya. Ha? Şunun da gelmesi gerek savaşa. İşte böyle. Aa ulan paket yedik ya. Kardeşim. Kardeşim yardım et Almanya. Almanya. Allah gidiyoruz valla. Çok mu erken savaşa girdik acaba? Girmeyelim bakalım savaşa. <laughs> 5x'te oynuyordum. Nasıl girmeyelim ya? Kardeşim şimdi Almanya'ya geçip oynayacağım bak. Tagger yazıp devam edeceğim. Zaten Iron Man açmadım.
Arkadaşlar acele etmeyin siz. Almanya önce şu Belçika ve Hollanda'yı yesin, öyle siz savaşa dahil olun. Aksi takdirde benim gibi ülkeniz Allah. Çıkarma atmış Avustralya'ya bak. Buraya çıkarma atmış. Kardeşim bak şimdi yazacağım tagger diye ha, savaş aç. Çabuk çabuk şu Vichy Frans çabuk. Çabuk bizi burada kevgir etler çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya, bir bok yedim ya, bir bok yedim ya. Ne yok kardeşim, geldik geldik işte. Düştü ha Vichy Frans. Şimdi bunlar hep pakette kaldı tabi arkadaşlar böyle olunca. Kardeşim Almanlar şuraya Tiger getirir mi lütfen acilen? Hadi o paketi de bitirelim hadi. Hadi geri kurtaracağız vatanı. Learning skill mikil alalım da. Heh. Sağ olun Sayın Almanya, sağ olun. Berhudar olun. Lan fabrika gitti ya. Kardeşim şuraya inşa et bakayım bir şeyler. Lan Paket'taki Fransız birliklerini öldüremiyoruz ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Allah. Manpower az önce finish. Tüfek yok tüfek. Ey kıymetli dostum. Bunlara hemen bir improve atalım arkadaşlar. Kesinlikle Logistic Wizards ya. Yine markaya çıkarma geldi. Allah kahretsin. <sighs> Evet bu sefer Vichy France oldu. Yani normal Fransa gitti. Paketingen. Ben şuna savaş ilan edeceğim. OG. Aynı zamanda Faction'a katılacağım. Line attack vereceğim. Bakalım nereye kadar gidiyor, tabii o da önemli. Line attack vereceğim aslında ya. Çünkü bayağı bir yol kat edebiliyorum şu anda line attack'la. Gönder kardeşim gönder. Konvoy verin ya. Bir de Vichy France üzerinden gidemiyor muyuz ya? Her türlü konvoy mu lazım? Anlıyorum. Anlıyorum. İp, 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 ip. Biraz konvoy basış gerek. 17 fabrika olduk zor böyle. Aa, ne rezil bir şey bu ya. Şu Prussia of Africa çok iyi oldu. Bir de şu Army National Congolese, bunlar mükemmel. Şu hala duruyor, nasıl kaldıracağım bilmiyorum. Nükleere buff aldık. Aynı zamanda nükleer de araştırıyorum. Nükleere bayağı iyi bir buff verdi bak. 39 yılında ben bunu araştırmaya başladım. Yine Transport Plane araştırıyorum. Paraşütleri kullanacağız. Grand Battle Plan Doctrine gittim. Daha iyi oldu diyebilirim ya birçok şey. Oha, atom geldi bile. Lan yine mi burada paket yedim? Abi burada sürekli paket yiyorum. Şurada hep beni taklaya getiriyor bu İngiliz birlikler. Eğer İtalya biraz daha benim yerimi alabilirse şey yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şu paraşütçü birlikleri en azından göndermeyi planlıyorum Almanya'ya. Hatta bunları şimdiden gönderelim ya. Daha transport plane'i araştırmadık tabii. Bir de onu araştırıp onu basacağız bir şekilde. Artık onu nasıl yapacağız bilmiyorum ama. I don't know man, I don't know. Ulan İngilizler duman mı oluyor yavaştan? Aa vallahi gidiyorlar ha galiba yavaştan. Afrika'dan mı çekiliyor bunlar? Hayda, çıkarma geldi. Allah'tan İtalyanlar o limanı koruyor ya. Vallahi. Ulan burada supply'ımız var. İki tane hem de ardı ardına. Şunu ben düştüm %300 supply buff'ını kullanarak. Ama 4 kişi bir adamı itemiyoruz. Ne problem hacı abi? River Crossing. E hacı abi bu adam River Crossing'e karşı buff'ı var. Bak yine geçemedik. Nereye? Burayı niye vuruyoruz ya? İşi niye vuralım abi? Allah Allah. Orayı gösteriyor. Ulan İsveç'in o şeyi onlarda mı? Yo değil. Allah Allah. Şimdi ben şuraya çıkacağım da arkasından Alman birlik getiririm, onu bilemediğim için tüm birlikler buraya gelsin istiyorum öncelikli olarak da. Ardından deneyeceğim. 7. Diğerleri de gelsin hadi bakayım. Hayda gelemiyor. Herifler önümüzü kapattı. Hangisi o? Şunu ayır şöyle. Şimdi çıkacağız bu bölgeye. Umarım Alman da bakalım başka fokus var mı? Yok. Umarım Alman da hemen arkamızdan biraz birlik getirir. Abi biraz uçak lazım bunun için.
Oo, Etiyopya darma duman edilmiş. Ya şuraya AL yazacağım şimdi ya. AL'ydi değil mi? AL miydi? AI miydi? AL AL ha. Hadi kardeşim ya, düş ya. Gerçi çıkamayız ki buraya da. Ben de düş diyorum ama İngiltere'ye bak, oha. Kardeşim senin hava kuvvetlerin nerede acaba? Allah Allah. Niye ilerlemiyor bu İtalyan birlikler el elemeyinden? Ne güzel Cairo'yu alacaklar. Aa abi ilerlemiyor bak. Bak geri döndü gidiyor birlik. Bak ya böyle bir şey olamaz. Lan burada niye duruyorsun? Boş tile boş. Bazen bu oyunda bu tarz minerlarla oynamak işte bu yüzden çile oluyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani boş tile ilerlemiyor ya. Boş tile ilerleyip Afrika'yı alacak. Ha ilerledi hayret. Bak buralar hep boş tile. Bir ilerlese şuraya paket atacak. Ulan Alman İsveç'e niye savaş açtı? Aa ulan her yerde yeşilledi Alman. Satın alabileceğimiz yok mu ya? Transport plane 8 ver bakayım. Tam dedik çıkacağız ya, hemen hava yine sarılandı. Şimdi şuralarda <laughs> hayda daha da yeşillenmez baba. Hava şuralarda bir yeşillensin, bir daha bakacağız. Yuh be yuh be, ne basıyoruz ki böyle be. Al, artık hava imkanı yok, alamayız. Bir Almanya'ya bakalım mı? Tagger diyelim. Ne kadar havası var Almanya'nın? Bern'e falan konuşlandı. Reichsmarschall almış. Okey. Ben olsam Helmut Wilberg'i alırdım. Fighter ne yapmış? Britanya şunun fighter'ını süper bir şey yap. Ulan bizim ülke neydi? Buranın adı ne oğlum? Tak Kongo değil mi işte? Tak Kong. Hayda debug mode. Kog'muş. Şu birlik trainingini bir açalım da. Şunlar hızlıca bir training olsun. Hayda. Alman-Sovyet Savaşı. Artık imkanı yok. İngiltere üstünde hava alınamaz. Anlık bir üstünlükle belki diyorum. Yani o da biraz imkansız. Şöyle bir şey yapacağız. Ben önce İrlanda'ya çıkacağım. Bok çıkarım. Range'im yetmiyor. Tamam. Şimdi şuraya biraz fighter koyarsak eğer. Buy equipment, fighter, basic heavy fighter. Kardeşim ver onu. Ulan yine supply'a bağlanmamış. Şimdi şu aldığımız kaynakları bir iptal edin de 2 dakika supply'ı bağlayalım. Supply'ı bağlamamız gerek lan. Tamam. Of, şu şekilde oturup bekleyelim ya. Aha burada hava bizde. Şimdi şurada İngiliz havasını çektiği anda Baba Piro tık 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 prrrr diye gider yani. 400 diyor abi yok. Aa bir saniye. Oradan oraya range yetmez ama ya. Ben geçerken bir de aynen Southern England. Hayda. İmkanı yok ya. Orada biraz uçağım olsaydı alırdım. O havayı yemyeşil yapmıştı ya Almanlar. Bu noktadan sonra çok zor yani. O İtalyanlar da gitti buradan. Ha bizim ülke gitti. Peki şöyle bir şey yapalım o zaman. Hileyle oynayalım kardeşim. Nasıl öldük? Search on icon click. Aç kardeşim şunları. Aç kardeşim. Ver. Ver. Bir saniye. Bir saniye. Biz öyle buralara bedavadan gelmedik. Ben bu takım için ömrümü verdim. Bir saniye. 4x heavy machine gun'ları koyalım abi. Bir saniye. Armor plates. Tamam mı? Şunu, şu bak şunu koy Ali. AL. Siz durun amına.
Allah gitti, bismillah. Tak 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 tak. Aa, çok hızlı öldük, çok hızlı öldük. Orayı tutmuyordur dedim ya. Orayı da tutuyormuş. Ya hileyle bile kazanamadık. Yani bu video bu kadar oldu. Yani Kongo'yla ne yapmamı bekliyordunuz zaten onu anlamadım da. Neyse. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ben hiç sevmedim. Kongo'yu da oynamak istemiyordum zaten. Sırf siz istediniz diye oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğenmedim Kongo'yu. Pek yavan. Çok boş. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.